Evet. İki katlı şehirden gelenler yine geziyor. Şöyle bir şey diyeyim size. Yine güzel ülkem Türkiye'mde yine farklı bir yerdeyiz. Ee, şurada lavabolar var. Gösterdiğim yerde erkek ve e, bayan olarak ayrılmış. Fakat e, lavabolara girecek gibi değil. Evet, şurası da Yılmaz Sarıkaya Camii iki bin on birde yapılmış. Dediğim gibi burası nereye bağlı? Hani e, bu piknik alanı belediye mi ait yoksa bir köyün muhtarlığına mı ait onu bilmiyorum ama aşırı kalabalık. Felaket diyeyim size. Ee, kaç kilometre dere boyunca gidiyorsunuz. Dere boyunca kilometrelerce gidiyorsunuz fakat e, piknik alanı diyeyim size, mesire alanı dere kenarında kilometrelerce uzak, uzuyor bu dere bu şekilde. E, fakat yer bulmakta e, sıkıntı yaşıyorsunuz. Yer bulmakta e, çok yoğun. Çok yoğun. E, burada bir çeşmesi var. Burada el yüz yıkıyorsunuz. Bulaşıklarınızı yıkıyorsunuz. Orada mescit caminiz var. Orada lavabo var. Ama dediğim gibi lavabolara girecek gibi değil. Bakımsız. Şöyle diyeyim. Evet. Burada fındık. Toplanan fındıklar kurutuluyor burada da. Amcamlar fındık toplamış. Ee, bu bölgeden her yerden fındık kaynıyor. İçiliyormuş su. Şey diyor, amca diyor ki eğer diyor kaynatırsan diyor daha güzel içilir dedi. Su içiliyor. Su içiliyor. İçiliyormuş.
Bence daha hani ev mahalle olsa tedirgin olurum.
Heh. Yani.
Daha daha evet.
Dağdan geliyor. Evet. Aynı panayır, panayır alanı gibi. Şöyle size. Bu böyle gidiyor. Şuna, e, çünkü e, aynı panayır alanı gibi. Her taraf bu şekilde. Her taraf bu şekilde. Buradan boydan boya.
Kapanıyor.
Dere boyu. Dere boyu bu şekilde. Dere boyu. Ee, şimdi çadır kurmak için kendi çapımıza şu an yer arıyoruz. Acaba çadırı nereye kursak diye düşünüyoruz. Çünkü e, her yer boylu boyuna e, insan kaynıyor.